Selamünaleyküm arkadaşlar. Sosyal medyada paylaşım yaptım. Çapa makinesi falan buna sahtecilikle uyarılarda bulunuyorlar. Paylaşım altına sahte veya dolandırıcı vs demişler. Bolat servisiyiz. Serviste bunun motoru yapıldı. Bir de bunların da farklı ilçeden de motor geliyor. Bunları da tamir ettik. Hazırda duruyorlar. Evet, burası da yedek parçalar, hırdavat malzemeleri, jeneratörler, pulverizatörler, Bolat atom çapa makineleri tabi depoda da var aşağıda. Pulverizatör burada. Lastikler böyle. Bolat atom çapa makineleri. Şimdi de gelelim buraya. Bazı yedek parçalar var buralarda. Bolat'tan gelen özellikle yedek parçaları buraya çıkarıyorum karışmasın diye. Evet, gördüğünüz gibi yetkili bayi belgesi, yetkili servis belgesi, işte görüyorsunuz. Bizi tanıyanlar bilir. Alanlar, alışveriş yapanlar tüm şehirlere Bolat Atom Çapa Makinesi testere olsun, dal budama olsun hepsini teslim etmişimdir. Tabii ki takipçilerim bunu biliyor. Yorumlarda görebilirsiniz.